Gülsün ben. Evet. Evet, merhaba. Evet. Merhaba. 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 Atatürk Anadolu Lisesi mezunu olmaktan da gurur duyuyorum. Tabii bizde şöyle Atatürk Anadolu Lisesi olmak aile geleneği. Abim var, doktor, yurt dışında yaşıyor. O da oradan mezun. Ablam var, o da yurt dışında yaşıyor. Kendi işi, o da oradan mezun. Aranızda var, Mülkiye'ye, Ankara Üniversitesi'ne sıcak bakan var mı bilmiyorum. İleride üniversiteye ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama orada daha çok hani kamu personeli yetişir, o zihniyetle yetişir. Yani sonuçta bir memleket sevdalısı bir insanım. Hani burada daha faydalı olayım diye yerel yönetimlerde olmak istedim. Tecrübeyi oraya da aktarmak adına.
Hem de Cumhuriyetimizin yılı.
Eğer ben olursam, evet, ilk kadın başkan olacağım. Çok şey bir şey, onur verici bir şey olacak inşallah. Dolayısıyla öyle yola çıktım ve şimdi de çalışıyorum sahalarda.
Şimdi de başkanlığa yürüyoruz.
Kadın örgütleri destek veriyor, siz gençler destek veriyorsunuz. Yine sizden mezun abileriniz benim şeylerimi astılar dışarıda. Afişlerimi, pankartlarımı, hiç hakkını ödeyemem, sınavların arasında destek oldular. Çocuklar 3-4 gün gece, Çankaya çok büyük bir yer. Hani bir sürü yere astılar.
Oo.
Hani belediyecilik dediğin, siyaset dediğin böyle bir şey olmalı. Yani hani o şehirde yaşayan, işte genci olsun, çocuğu olsun, kadını olsun ya da yaşlısı olsun, onların desteğiyle bir şey yapmak çok kuvvetlendirir insanı ve buna biz katılımcılık diyoruz zaten belediyede.
Gel sosyal.
Niye bugün sizlerle bir araya geldim? Yani sizler hakikaten bu ülkenin geleceğisiniz. Ha, benim kendi adıma üzüldüğüm bir şey söyleyeyim. Gençler ki sizin gibi beyinler, siz en iyi okulda okuyorsunuz şu anda. Eminim hepiniz de çok iyi bir üniversiteye gireceksiniz.
İnşallah.
Dolayısıyla maalesef şöyle bir şey var Türkiye'de. Olumsuz koşullar nedeniyle ciddi bir beyin göçü var yurt dışına.
Yani sizin Washington'a gitmeniz, burada kalmanız çok değerli oldu.
Evet ama evet, aynen öyle. Şimdi bana diyorlar ki nasıl ya Washington'a gittin orada kalmadın mı, kalabilirdin. Yani bu çünkü ben memleketime faydalı olmak istedim. Çünkü öyle bir babayla büyüdüm. Tabii ki anlıyorum, gençleri de suçlayamıyorum. Onlar da geleceğinden tedirgin, acaba iş bulabilecek mi? Oysa ki o parlak gençleri yurt dışı hemen kapıyor.
Gelmiyor.
Ama ne oluyor? O gidiyor artık, hani bu ülkeye faydalı olabilecek bir şey kalmıyor.
Ülkeye bir şey yapamıyor.
Bu nasıl? Bu ülkenin o zaman geleceğini değiştirmek gerekiyor ki hani böyle bir göç olmasın.
Aynen öyle.
Dolayısıyla herkesinle ayrı toplantı yapıyorum. Bugün de sizi dinlemek için buradayım. Yani mesela nasıl bir Çankaya hayal ediyorsunuz? Veyahut da Çankaya'dan memnun musunuz? Biz harika seviyor muyuz?
Ya açıkçası şu an Ankara'daki ilçelere baktığımız zaman Çankaya favorilerimiz arasında zaten.
Doğru. Çünkü öyle bir yerdir.
En belki en büyük. En çok
Evet.
Evet, çünkü
bulunduğumuz yer orası. Hem en nezih ortam, hem en gelişmiş ortam.
Hı hı.
Biraz daha bizim için öne çıkıyor tabii Çankaya.
Hı hı.
Şimdi şöyle, sabah okula erken saatlerde gidiyoruz.
Ha, evet.
Ve hem bu saatler sıkıntı hem de bu saatlerde çevrede dolaşan başıboş hayvanlar var.
Evet. Evet. Çok haklısın.
Sokak hayvanları ve sokak hayvanları Bizi kovalıyor.
Kısırlaştırdık onları, merak etme.
Güzel bir noktaya değindin. Bizi kovalıyor, ben onlardan korkuyorum.
Evet.
Yolumu uzatmak zorunda kalıyorum.
Aha.
Yani bunlara bir çözüm bulabilmek bence çok güzel olurdu.
Çok haklısın. Ben mesela kendi evimde kedim var. Hakikaten çok düşkünüm. Hayvan severim yani. Hani mesela parklarda eğer köpekler varsa ve çocuklar rahat oynayamıyorsa sıkıntıdır. Sokakta çocuk yürüyemiyorsa ya da yetişkin hiç fark etmez. Köpek saldırısına uğruyorsa bu da bir sıkıntıdır. Bunların çok farkındayız. Ama ben nasıl çözmek istiyorum? Yani kendi adıma bu kısırlaşmayı çok radikal bir şekilde yaparsak ben kesinlikle çözüm bulunacağını düşünüyorum. Bir de tabii ki şunu yapabilsek keşke, bu sahipsiz hayvanları sahiplenenler olsa.
Barınak.
Barınak olmuyor. Barınakta barınak koşulları ne kadar iyi olsa da Çankaya'nın barınakları iyi koşullara sahiptir.
Yani müstakil eve sahip olanlar.
Bir hayvan sonuçta orada hapsoluyor. O da hoş bir şey değil.
Yani.
13 üniversite var Çankaya'da. Ve yani şöyle diyeyim, düşünsenize bu kadar üniversite öğrencisi var burada yaşayan veyahut da şehir dışından da gelmiş olan. Gençlere özel bir şeyler yapmak lazım. Biz çok güzel bir projesi var Çankaya Belediyesi'nin. Akşam yemeği veriyoruz üniversite öğrencilerine. Sadece kimlik gösteriyorsunuz. Ücretsiz akşam yemeği yiyor gençler ve çok uzun kuyruklar oluyor. Şimdi o hem üzücü hem sevindirici. Üzücü çünkü demek ki böyle bir ihtiyaçları var.
Kimse
Siz normalde gider kuyrukta yemek yer misiniz ihtiyacınız olmasa?
yani olmasa
Beklemezsiniz. Ama diğer taraftan da sevindirici, o insanlar en azından gelip yemeğini yiyip evet katkı sağlamış oluyoruz.
en azından katkılar.
Artı bu çocuklar şimdi zaten zor, yani şöyle diyeyim, zor koşullarda ancak karnını doyuruyor, ancak masrafını gideriyor. Sonuçta Ankara öyle bir yer ki yani çok işte kültür sanatın da olduğu bir yer, özellikle Çankaya. Dolayısıyla bu ne sinemaya gidecek parası kalıyor, ne bileyim tiyatroya gidecek, ne bir konsere gidecek. Oysa ki kendini de geliştirmek zorunda. Dolayısıyla bu etkinliklere de ücretsiz katılımını sağlayacak bir genç kartı olsun diyorum. Ücretsiz LGS ve YKS kursları veriyoruz biz belediyede. Sanmayın ki ya ücretsiz diye böyle uyduruk bir hizmet değil. Aslında hocalarımız da çok iyi. Ama tabii ki ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarını öncelikliyoruz. Eğitimde fırsat eşitliği olması lazım. Belki sizler burada yaşıyorsunuz, anne babalarınız burada, ihtiyaç sahibi değilsiniz ama sizin gibi ihtiyaç sahibi olan çocukların da fırsatlardan eşit şekilde faydalanması lazım. İşte sosyal belediyecilik de bu demek. Spor yapmak gerekiyor ve bunu da belediye de teşvik etmesi gerekiyor. O yüzden hani Çankaya Spor Kulübü'nü kurmayı istiyoruz ve orada da gençlere destek olalım istiyoruz.
Oluyor.
Saha olarak ben spor yaptığım için mesela Altındağ'da büyük profesyonel bir tane var işte örnek. Yeni Mahalle'de Hasan Doğan falan var da Çankaya'da mesela benim özellikle o taraflarda hiç saha olmadığı için ben hep Sincan, Altındağ o taraflardaki
Evet.
Yerlere gidiyorsun.
stadyumlara maça gitmek zorunda kalıyorum.
Şeyden bahsediyorsun.
Çankaya
Hangi saha? Futbol sahası mı? Basket mi?
İkisi için de geçerli.
profesyonel futbol sahası var.
Çok ihtiyaç sahibi öğrencilere hizmet verecek bir öğrenci yurdu olacak.
Bir kısmı
En az bir. Hani onu da yapacağız. Çankaya'da bir yurdumuz olacak.
Onun dışında da gençlik merkezi. O gençlik merkezinde de işte altında spor kısmı olur. İşte belki orada masa tenisi ama fitness gibi şey, öyle büyük yüzme havuzundan bahsetmiyorum. İşte üstünde çalışma şeyleri olur, kütüphaneleri. Onun dışında şöyle gençlik merkezi ve kentsel tasarım ofisi gibi bir şey olacak. Gençlerin de görüşünü alacağız. Çünkü üniversitede okuyan çok parlak gençler var. İşte hayır bir de şey, yani kentin yönetimine de katılsınlar.
Çalışacak ortam bulamadı.
Ne bileyim ben, bizim planlama aşamalarımızda olsunlar. Hani nasıl tasarlarız, ne parlak zekalar var. Bir taraftan farkındalık yapmak lazım. Belediyenin de o yönde stratejiler geliştirmesi lazım. Yani peki biz ona şey diyoruz, iklim değişikliğine dirençli kentler. Nasıl olabilir sizce? Ne yapılabilir iklim bu sorunla mücadele etmek için?
Biliyorum abi.
Ne yapılabilir?
Geç şunu buradan mı?
Vallahi bu tüketilebilir yani bitebilir enerji kaynaklarının yerine daha çok yenilenebilir enerjilerin kullanılması mantıklı.
Bir tane oraya verdi.
Doğru.
Mesela güneş enerjisinden daha çok kullanılması gerektiğini düşünüyorum.
Aynen öyle.
Otoparkın üstü full güneş paneli.
Ne ulaşabilirsin?
Aynen öyle.
Onun enerjisini kendi karşılıyor mesela.
Aynen öyle. Ben de diyorum ki bizim pazar yerlerinin üstü var.
Yani güneş paneli her alanda kullanılabilir.
Kapatıyoruz ya.
Evet.
Onlar güneş paneli olabilir. İşte atıyorum yaptığımız binalar var. Güneş paneli olabilir. Yani yapacağımız projeleri de o şekilde yapacağız.
Ve işte bisiklet yolu neredeyse hiç yok ve olsa hem teşvik eder insanları da hava kirliliği için de çok güzel bir yöntem olur.
Orası benim çocukluğumda bir bozkırdı. Hiçbir şey yoktu arkadaşlar Eskişehir'de. Bir cennet yaratıldı ve tümüyle belediyecilik anlayışıyla yaratıldı bu.
Eskişehir zaten gençliğiyle ünlü şu an. Gençliğiyle biliniyor.
Evet. Tabii üniversitenin çok büyük katkısı oldu.
Gençlik kültürü. Evet, üniversitelerin çok katkısı var.
Bir belediye başkanı hoca oldu. Üniversite gençlerin taleplerini anlayan ve uygulayan çok başarılı oldu. Yani şunu demek istiyorum. Belediyecilik o kadar önemli bir şey ki ya da belediye başkanı bir kenti çok da güzelleştirebilirsiniz, çok da çirkinleştirebilirsiniz mesela. Yani ben Çankaya'yla gurur duyuyorum gerçekten. Yaşadığım ilçeyle de gurur duyuyorum. Cumhuriyet'in ilçesi, Atatürk'ün ilçesi diyoruz. Anıtkabir burada.
Çankaya gülsün, gençler gülsün.